Selam arkadaşlar, ben Burak. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bir süre sonra tekrar sizinle bir videoda buluşmak çok güzel. Bu videoda lyric video nasıl yapılır? Yani böyle şekilli şukullu şeyler çıkıyor ya, yazılar. Bütün sayfalar yapıyor filan. Onu nasıl telefonla yapabileceğinizi göstereceğim. Geçen videoda nasıl kullanılır basitçe onu gösterdim. Şimdi buradan siyah seçiyoruz arkadaşlar. 60 FPS, 720 piksel işte ya da daha fazla kalitede seçebilirsiniz. Hangi boyutu seçeceğiniz de önemli. Bunu seçtim ben denemelik olarak. Şimdi arkadaşlar burayı açtık. Dosyamızı oluşturduk. Şimdi buradan Pixel Lab'a giriyoruz. Yazımızı oluşturacağız. Sonra buradan buraya seçiyoruz. Transparent yapıyoruz. Yazımız biraz gözükmüyor. Ama bunu gidereceğiz şimdi. Buradan font yapalım. Sonra benim fontlarımdan fontum da yokmuş. Şimdi bunu seçelim şimdilik. Ya da Bolak logo regular işte söyleyemedim. İşte onu seçiyoruz arkadaşlar. Shadow var burada. Shadow'a basıyoruz. Enable deyip aktifleştiriyoruz. Sonra alttakini de aktifleştirip arkasının daha güzel görünmesini sağlıyoruz. Burada blur diye şey var. Onu ondan biraz kısalım. 6 ya da 5 yapalım. Şimdi siyah şeyi ayarlamak için, siyah gölgeyi ayarlamak için buradan göz kararı işte şunu biraz daha kısalım ki böyle daha güzel oldu. Gördüğünüz gibi arkası daha belirgin oldu. Yazılar bu sayede daha güzel okunuyor. Şimdi buradan böyle yapalım. Böyle arkadaşlar. Şimdi renklendirme nasıl oluyor? Burada color var. Color'a basıyoruz arkadaşlar. İstediğimiz yeri böyle seçebiliyoruz. Mesela ben buradan hatta ilk yazımızı ekleyelim. Onu unuttuk. Şimdi buradan deneme, yanlış mı yazdık lan? Deneme 1 yazıyoruz arkadaşlar. Deneme 1. Şimdi ben denemeyi renklendirmek istiyorum, deneme kısmını. Buradan denemeyi seçiyorum arkadaşlar. Renklerden böyle yapabiliyorum. Mavi, istediğiniz renk yapabilirsiniz işte. Sonra bunu yukarıda böyle şey var işte, save kutucuğu var. Save as image var. Da kaydediyor. Buradan save to gallery deyip galerimize kaydediyoruz. Şimdi ben böyle geçişli yapmak istediğim için ikincisini de kaydediyorum. İkincisinin rengini de şöyle yapalım. Gel ha. Mor yapalım. Benim en sevdiğim renktir kendisi.
Şimdi böyle geldik arkadaşlar. Alight Motion'a geri dönüyoruz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar buraya 1 ve şuradan da 2 ekleyelim. Gördüğünüz gibi üst üste geldi. Şimdi bunu buradan çekeceğiz böyle. Birinci saniye. Şunu buradan kırpalım. Aradaki boşluğu gidermek için de şöyle yapalım. 1 ve 2 gördüğünüz gibi çok güzel bir yazımız oldu. Şunu da ikinci saniyeden kırpalım ki 2 saniyelik bir şeyimiz olsun. Şimdi arkadaşlar buradan dalgalanma efektini yapalım. Hatta arkası gözükmüyor. Onu şuradan şey yapabiliriz. Nereden? Şu black'ten white yapalım ki arkasının siyahlığı, gölgeliği belli olsun bize. Sizin video eklediğiniz için ya da fotoğrafta siyahsa fotoğrafınız böyle beyaz yapın, arka planı böyle gözükür işte. Anlatamadım. Şimdi buradan arkadaşlar şey seçeceğiz. Ne seçecektik arkadaşlar? Arkadaşlar buradan Wave Wrap'ı seçiyoruz. Konuşmayı unuttum. Sonra buradan bunu kısalım birazcık. Bunu göz kararı sizin ayarlamanız lazım. Çok dalgalanma istiyorsunuz. Bunu büyük yapabilirsiniz. Ben 0.7 veya 0.8 seviyorum. Ve bunu da 1.5 falan ya da 1.3 yapalım. Bunu yapmamızın nedeni az sonra göstereceğim. Şimdi öncelikle yapayım ve göstereyim. Shades var burada. Paste var arkadaşlar, işte söyleyemiyorum. Şimdi bu sıfırda ya arkadaşlar. Şimdi bunu sonuna gelelim. Ve 1.30 falan yapalım işte. Bunu da göz kararı ayarlayın. Ve gördüğünüz gibi böyle oluyor. Çok belli olmadı. Onun için göstermek için size şey yapacağım şimdi. Buradan bunu 2.8 yaparsak herhalde olur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bunu biraz daha büyüteyim ben hatta. Böyle kısa kaldı. Şöyle büyütürsem ve peşi buraya doğru çekersem arkadaşlar gördüğünüz gibi hareketleniyor. Şimdi aynısını buna da uygulayalım. Bunu da böyle 4 saniye falan yapalım ki aynı olsun. Evet. Şimdi tekrar tekrar aynı şeyleri yapmamak için şurada 3 nokta var. Buradan copy effect diyerek efekti kopyalayalım arkadaşlar. Buraya gelip tekrar 3 noktaya basarak paste effect yapıştıralım efekti. Ve bu sayede böyle güzel bir görüntü oluyor. Bunun hızını arttırmak için şöyle tekrar girelim ve bu yaptığımız page işte neyse adı, tam telaffuz edemiyorum, kusura bakmayın. Buradan istediğiniz gibi 2 falan yaparsanız böyle daha güzel olur. Aynen. Şuraya seni de böyle yapalım. Dediğim gibi page'i böyle şey yaparsanız, 2'ye doğru çekerseniz hızlanır. Ne, bunu da böyle yaptık mı? Heh. Şimdi yazımızı böyle büyütüp küçültmek için de arkadaşlar şöyle bir yol izleyeceğiz. Buradan da Move Transform'dan buraya gelip, hatta şöyle yapalım. Buraya gelip arkadaşlar bunu durun. Şuradan büyütme seçeneğinden işte buraya bu boyutta olsun ve başlangıçta da bu boyutta olursa, şimdi göreceksiniz. Şunu sıfıra getirebilirsem. Şimdi geçen videoda bunun önemini anlattım bu grafın. Burada hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar. Şöyle bir görüntü oldu. Ve arkadaşlar şöyle buradan da küçülteceğiz. Bunu da böyle yaparsak dediğim gibi sona doğru yavaşlayacak. Ve aynen böyle. Şimdi bu yazıyı biraz daha güzelleştirmek için, bu tabi isteğe bağlı. Buradan arkadaşlar şunu buradan böyle yapacağız. <laughs> Konuşamıyorum bugün, kusuruma gerçekten bakmayın. Böyle yapalım. Ve bunu yine böyle yaptık mı arkadaşlar? Gördüğünüz gibi daha böyle çekici bir hale geldi. Yani yaptıklarımı yaparsanız ve biraz daha pratik yapıp kendinizi geliştirirseniz olur arkadaşlar elbet. Şimdi bunlara da aynısını yapalım. Dediğim gibi şöyle ortasına gelelim. Bu büyütme, bu da küçültme. Buradan böyle yapalım. Ve ilk böyle büyüyecek. Ve buradan da küçülecek arkadaşlar. Daha detaylı öğretmemi istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin veya bu videoyu beğenirseniz ben bunu anlamış olurum zaten. Yani detaylı olarak bir editi gözünüzün önünde videoda yapabilirim. Bunu tabi isterseniz. Şimdi bu böyle burada olacak. Ve bunun da burada bitmesini istiyorum. Şimdi grafı açalım tekrardan. Bunun adı graf bu arada. Hızlı ayarlama sağlıyor. Konuşamadım yine. Buradan işte böyle yapalım. Ve sona doğru küçülmesi için, sona doğru gitmesi için bunu yapalım. Ve bu sayede Böyle bir şey oluyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi oynuyor arkada. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle gerçekten basit bir lyric edit, yani tam lyric edit sayılmaz bu, size göstermek için yaptım da siz böyle bir klip indirin mesela, müzik klibi olur, film olur veya ne bileyim komik bir şey, hani komik editler de olabilir, montajlar da olabilir. Komik ve komik bir şeyler veya istediğiniz bir şey indirip onun arkasına böyle şeyler yapabilirsiniz. Komik oluyor. Ve müzikler açısından da güzel böyle dalgalanma efekti oluyor arkadaşlar. Bu videomuzda bunu anlattım. Dediğim gibi yorumlarda belirtirseniz bir editi gözünüzün önünde videoda yapabilirim uzunca. Ve bu şekilde daha iyi anlamış olursunuz zaten. Bugünlük bu kadardı. Sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın arkadaşlar.